Kudüs, dinlerin, peygamberlerin, imparatorlukların şehri. 3000 yıllık tarihi olan üç büyük tek tanrılı din için kutsal sayılan bir kent. Tarih içinde 32 defa yakılıp yıkılan bu kutsal şehir, Filistin topraklarının ortalarında, Lut Gölü'nün batısında, Akdeniz'den yaklaşık 50 kilometre içeride, denizle Şeria Irmağı arasında yer alır. Milattan sonra 70 yılında Romalılar tarafından, 614 yılında ise Sasanilerce işgal edilen kent, 638 yılında İslam ordularınca fethedilmiştir. Kudüs'ün fethiyle birlikte Hazreti Ömer'in Hristiyanlara verdiği emanname ile dinler arası barışın tesis edildiği yeni bir döneme girilmişti. 1099'da 1. Haçlı Seferi'nden sonra kurulan Latin Krallığı, 1187 yılında Selahaddin Eyyubi tarafından yıkılmış, ardından Latinler tarafından bu kent ve temsil ettiği bölgesel ekonomik ve siyasi değerleri ele geçirmek için birçok Haçlı Seferi daha düzenlenmişti. Haçlıların kovulmasından sonra Memlüklülerin egemenliğine giren Kudüs'te 1517'de Yavuz Selim'in fethiyle 400 yıl süren Osmanlı dönemi başladı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde büyük bir gelişme gösteren kentte yeni surlar, medreseler, imarethaneler yapıldı.
Adını uzaklarda herhangi bir yer gibi sadece savaşlarla, kavgalarla duyduğumuz o Kudüs, 1517'den 1917'ye kadar tam 400 yıl boyunca bir Osmanlı şehriydi. Tüm dinlerin, milletlerin barış içinde hür yaşadığı bir huzur ülkesiydi adeta. Ama o Kudüs bu mirasına, yüceliğine ihanet ettirilircesine yorgun, adeta savaşlara esir düşmüş. Sahibi çok ama kimsesiz. Huzuru yok. Hala kaybettiği barışını arıyor. Oysa öyle miydi? Orası son zamanlarına kadar Osmanlı'nın 2. Abdülhamid'in bilfiil himayesinde bir barış şehriydi.
Osmanlı bugün eksikliğini uluslararası siyasette hissettiğimiz kozmopolitanizmin çok hoşgörülü bir örneğini sunmakta idi. Bugün dünyaya bakarsak ve etnik ve dini çatışmaların ulus içi çatışmalara da neden olduğunu görürsek ve bunların da bölgeselleşerek, küreselleşerek bütün dünyada ciddi birer illet olduğundan da bahsedersek o zaman Osmanlı'nın büyüklüğünü zannediyorum anlamamız mümkün olacak.
Osmanlı'nın zamanla oluşturduğu aidiyet. Yani bir anda birkaç kuruluş yüzyıllarında küçük bir beylikten çok doğrudan bir aidiyet bağı olan, bir akrabalık bağı olan bir beylikten bir anda gelişerek çok büyük sayıda milletleri, kavimleri, mezhepleri, dinleri bünyesine katan bir siyasi yapının en önemli problemi aidiyet problemidir. Yani o değişik kimliklere sahip olan unsurları bir aidiyet etrafında toparlayabilme. Osmanlı bunu yapabilmiştir. Ve bunun için sembolleri kullanmıştır. Tarih, yeni bir tarih inşa etmiştir kadim kavramı etrafında. Efendim ünvanlar ve ona bağlı olarak sosyal statüleri verirken her bir sınıfın, her bir etnik yapının, her bir mezhebin kendi iç özelliklerini dikkate almıştır. Ve çok üst bir aidiyet kimliği içinde herkesin kendi aidiyetlerini yaşamasına izin veren bir yapı oluşturmuştur.
Farklı din ve inançlar, inanca saygı, tam 400 yıl boyunca bu şehirde bir tek din kavgası yaşanmadan süren barış ve adalet dönemini tarih kaydeder.
Büyük İskender'in, daha sonra Roma İmparatorluğu'nun Bir ölçüde başarmış olduğunu Osmanlı mükemmel bir şekilde zirvede olduğu zamanlarda yerine getirmiştir. Nedir bu? Biraz evvel tanımlamaya çalıştım. Osmanlı kozmopolitanizmi dedim. Osmanlı kendi içinde etnik ve dini farklılıkları kabul eden ve onların insan hakları diyelim düşüncesi içerisinde iş bölümünü gerçekleştirebilen çok nadide tarihte görülmüş hoşgörü imparatorluklarından bir tanesi. Bu uygulamada görülen siyasetin arka planında ciddi bir felsefi derinlik vardır. Tabii bu yetmez. Bunun da yanı sıra mutlaka ki adalet prensibinin olması lazımdı ve Osmanlılar da adalete çok bağlı idiler.
325 yılında yapılmış olan Kıpti Ortodoks Kilisesi'nin başpatriği Doktor Amara Abraham, Osmanlı misyonunu şöyle anlatıyor.
Başta kilisemiz olmak üzere diğer tüm dini cemaatlerin en mutlu ve huzurlu günleri Osmanlı Devleti'nin hüküm sürdüğü dönemlerdir. Ahbaş ve Kıbdi gibi farklı Hristiyan cemaatler arasındaki ihtilaflar da Osmanlı döneminde çözüme kavuşmuştur. Dönemin Kudüs valisi bir genelge yayınlayarak kilise konusundaki tartışmalara son vermiştir. Osmanlı döneminde her açıdan bir istikrar vardı. Herhangi bir ihtilaf söz konusu olduğunda acilen çözüm üretilmekteydi. Kıbdi Kilisesi'nin kullandığı bayrak Osmanlı döneminden etkilenerek yeşil üzerine beyaz hilal ve yıldız olmuştur. Mısır'ın kullandığı bayrak da böyleydi. Barış ortamının tekrar sağlanması, Yavuz'un Kudüs'e astırdığı Allah'tan başka ilah yoktur ve İbrahim Allah'ın dostudur şeklindeki kitabesi doğrultusunda bir hoşgörü ortamı olabilir mi?
Aynı şekilde Kudüs Müftüsü ve El-Aksa Camii İmamı Muhammed Hüseyin de Osmanlı'nın sağladığı barış ve adalet ortamını şöyle anlatıyor.
Hazreti Ömer Kudüs'ü fethettiği zaman burada yaşayanların tüm haklarını koruma altına almıştır. Herkesin dini kutsallarını olduğu gibi koruyacaklarına dair bir emanname verdi. Bu da insanlar arasına barış ve kardeşlik duygularının kökleşerek devam etmesini sağladı. O günden itibaren Müslümanlar, Yahudiler ve Hristiyanlar barış içinde yaşamaya başladılar. Haçlı seferlerinin başlamasıyla birlikte bu huzur ortamı bozuldu. 70 bine yakın Müslümanı idam ettiler. Mescid-i Aksa'yı da kiliseye dönüştürmeye çalıştılar. Kudüs bu tarihten itibaren 100 yıl boyunca barış, huzur ve güven ortamından yoksun kaldı.
Ardından Salahaddin gelerek Kudüs'ü tekrar eski hüviyetine kavuşturdu. O dönemden Birinci Dünya Savaşı'na kadar Kudüs adaletle yönetildi. İngilizlerin bölgeyi işgal etmesiyle birlikte barış ve huzur ortamı tekrar bozuldu. Osmanlılar hem Kudüs hem de Mescid-i Aksa için çok önemli görevler üstlenmiştir. Eski şehrin etrafını çevreleyen surları Kanuni Sultan Süleyman inşa etmiştir. Bu surların ömrü 500 yıldır. Bu da Osmanlıların bölgedeki tarihlerinin en büyük kanıtıdır. Burada Osmanlıların inşa ettiği birçok okul bulunmaktadır. Her şeyden önce şunu belirtelim ki, Türkiye Kudüs konusunda üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirmiştir. Çünkü Türkiye o dönemde tüm İslam dünyasını temsil etmekteydi. Osmanlı himayesinde bulundurduğu tüm İslam coğrafyasını korumak için çok bedel ödedi.
Türklerin bu uygarlık idraki, Birinci Dünya Savaşı koşullarında dahi aynı medeni ve adil tutumların kayda geçmesini sağlamıştı. Mesela 1916 yılında Enver Paşa Kudüs'e gelir. Bu gelişte iki önemli dini merkezi ziyaret eder. Biri Müslüman olduğu için tabidir ki Mescid-i Aksa'dır. Öbürü ise Kıyame Kilisesi'dir. Bu ziyaretin ayrıntısını Falih Rıfkı Atay şöyle anlatır.
İsa'nın mezarı, üstünü temizlemek sevabı pay edilemediği için toz toprak içindedir. İpi kopararak düşen çanı hiç kimse kaldırıp yerine takamaz. Beytüllahim Kilisesi de böyleydi. Enver Paşa, kilise camlarının niçin kırık bırakıldığını sorduğu zaman, masraf etmek sevabını milletlerin paylaşamadıklarını ve her teşebbüsün arkasından kan ve kavga çıktığını söylemişlerdi. Başkumandan kiliseyi bir jandarma müfrezesiyle sardırdı ve kilisenin pencerelerine yeni camlar ancak böyle takılabildi.
Türklerin Kudüs'e ve temsil ettiği ortak inanç ve değerlere olan bu saygısı, 400 yıllık barışa dayalı egemenliğin sihrini anlatıyor aslında. Osmanlı'nın kahraman Türk askerinin buradan gidişi, hiç dinmeyecek savaşların kan, gözyaşı ve kargaşanın da başlangıcıydı aslında. Kudüs'ün elimizden çıkışı, tarihin akışını neredeyse ters yüz etmiştir. Tarihin en önemli olaylarından biri olarak görülen, Türklerin Kudüs'ten çekilişi unutulmayacak bir destan gibidir.
Bir kısım tarihçiler Birinci Dünya Savaşı'na paylaşım savaşı da derler. Belki de bu söyleyiş savaşın amacına daha denk düşer. Hasta adam olarak nitelendirilen Osmanlı Devleti'nin topraklarının paylaşımı amaçlanmıştır. 1915'te Çanakkale'de doğrudan Osmanlı'nın kalbi İstanbul'u ele geçirmeye çalışan İngilizler ummadıkları bir yenilgi alırlar. Osmanlı Devleti'nin zayıfladığı tespiti onları yanıltmıştır. 1916 yılında Çanakkale'den sonra Irak Kutul Amare'de acı ve büyük bir yenilgi daha alırlar. 1917 yılında Rusya'da meydana gelen Bolşevik ihtilali neticesinde Rusların savaştan çekilmesi müttefik kuvvetlerine bir darbe daha vurmuştur. Savaş, Avrupa cephesinde de Almanlar lehine gelişmektedir. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri büyük bir kuvvetle İngilizlerin yardımına koşar. Yeni silah ve askeri destek sayesinde bu defa İtilaf Devletleri taarruza geçer. 1917 yılı sonbaharında işte bu değişen dengeler üzerine İngilizler büyük bir kuvveti Orta Doğu'ya kaydırırlar. Çünkü Osmanlı toprakları hem Hindistan yolunun güvenliği için hem de sanayideki kullanım değeri giderek artan petrolün ele geçirilmesi amacıyla daha fazla önem kazanmıştır. Osmanlı Genelkurmayı bu stratejik önemin farkında olarak hem Irak hem de Filistin cephesinde taarruz halindedir. Ne var ki 1915 ve 1916 yılında Mısır'da Osmanlı hakimiyetini yeniden sağlamak ve Süveyş kanalını ele geçirerek İngiltere'nin Hindistan yolunu kesmek amacıyla girişilen iki kanal harekatı başarısızlıkla sonuçlanır. Kanal harekatının başarısızlıkla sonuçlanması yüzünden bu bölgedeki savaşın ağırlık noktası Filistin ve Suriye'ye kaydırılır. Bu arada Mekke Emiri Şerif Hüseyin'le anlaşan ve onlara Suriye, Irak ve Hicaz'ı içine alan müstakil bir Arap devleti kurmaları vaadinde bulunan İngilizler, aynı zamanda Siyonistlere de Filistin'de bir devlet kurmaları sözünü vermişti. Böylece İsrail devletinin kurulması için gerekli zemin hazırlanarak Filistin meselesi olarak bilinen olayların tohumları saçılmıştı. Şerif Hüseyin ayaklanmasının bastırılması için 4. Ordu'dan bir kısım birlikler Hicaz'a gönderildi. Ordunun geri kalan kısmı ise Gazze, Şeria, Bir-ü Seba hattında savunmaya çekildi. 1917 baharında İngilizler Gazze'ye saldırdı. 1. ve 2. Gazze savaşları yapıldı. İngilizler, Türklerin kahramanca savunması karşısında çekilmek zorunda kaldılar. Takviyelerini arttırmaya başlayan İngilizlerin Filistin cephesinde toplanmaları üzerine Cemal Paşa'nın uyarısıyla Yıldırım ordularının Irak cephesinde kullanılmasından vazgeçilerek Filistin ve Suriye'de kullanılması kararlaştırıldı.
Savaş hazırlıklarını tamamlayan İngilizler, 24 Ekim 1917'de 138 bin askerle taarruza başladılar. Bir Seba Gazze Savaşı'nı kazandılar. 9 Kasım 1917'de Kudüs düştü. Türk ordusu Kudüs'ten savaşarak çekilmişti. Bu çekiliş sırasında tarihin kaydettiği birçok kahramanlık öyküsü yaşandı. Bu öykülerden biri Kanal Harekatı sırasında yaşanır. Cepheye koşan Türk askerlerinin yollarına Filistinli kadınlar çıkmakta, onlara yiyecek vermektedir. Bir askerin günlüğünde şöyle yazılıdır.
Müfreze tam bir sürat ve mükemmeliyetle toplanıp yola düzülmüştü. Filistin'in kahraman anaları Sedut köyünden geçen yolun iki tarafına dizilmiş, ellerinde bakır bakraçlarla askerimize su, süt ve yoğurt ikram ediyorlardı. Bu fakir Arap köyünün asil evlatları, ana vatan uğruna kurban giden Türk çocuklarına yaprakları üzerinde taze koparılmış portakallar ikram ettiler. Ve müfreze köyden ayrılırken ateşin bir mahfaza içinde saklanmış inciler gibi gözüken beyaz dişlere ve derinliklerinde zeka kaynayan güzel, koyu siyah gözlere sahip cevval Arap kadınları eski bir geleneğe uyarak arkamızdan bağırıyorlardı. Geriye dönmeyin, bizi düşmana çiğnetmeyin ve sonu gelmeyen zılgıtlar.
Verilen mesaj açıktır. Geriye dönmeyin. Zaten gidenlerin hiçbiri geri dönmeyi düşünmüyordu. Çoğu da geri dönemeyecekti. Öyle hikayeler vardır ki Türk'ün yazdığı Gazze'de, Yafa'da, Kudüs'te. Yüzbaşı Şevket onlardan sadece biriydi. Adı dağlara taşlara kazındı. Çanakkale'den yaralı gelmiş, iyileşmiş, Filistin'e koşmuştu. İkinci Gazze muharebelerinde İngiliz'e Yezidi Tepe'de tattırdığı yenilgiyle burası adı artık Şevket Tepe olarak anılır oldu. Çarpıştığı siperlere de Şevket Siperleri dendi. Hangi biri anlatılır ki o Türk askerinin yazdığı kahramanlık öykülerinden? İşte o cehennemi andıran Gazze muharebelerinden bir sahne daha. İngiliz Generali Allenby, 27 Ekim 1917 sabahı Gazze'nin bombardımanıyla taarruza geçmiştir. Dehşetengiz bir hücum olan 1. Gazze Muharebesi, Filistinde bulunan Çanakkale alayının direnişiyle püskürtülür.
Hasta, yoksul ve yorgun 30 bin kişilik Türk ordusu, gelişmiş silahlar ve mühimmatla donanımlı 110 bin kişilik İngilizleri geri püskürtür. İngilizler çekilir. Gerçekten de Çanakkale'den gelen alayın etkisi büyük olur. Çanakkale alayının varlığını haber alan İngilizler psikolojik olarak etkilenmişlerdir.
Bu alay kendinden en aşağı 4-5 defa üstün kuvvetlere karşı Gazze'yi kurtardı. Bir düzine demir yağmuru altında insanı deli gibi eden bu Gazze muharebelerinde Kudüs'e dönen yaralıları ziyaret ederken bir arkadaşım neferlerden birine demişti ki, "Nasıl? Yine gelirler mi dersin?" "Gelemezler efendi. Bizim alayı gördüler." Neferin bu sözüyle anlatmak istediği şey, alayın Çanakkale'de bulunmuş olmasıdır.
Öte yandan Çanakkale'de İngiltere'nin safında savaşan Anzaklar burada da karşımıza çıkmışlardır. İngiliz sömürgesi olan Hindistan'ın Müslüman askerleri Osmanlı'ya karşı savaşmamak için isyan edince kurşuna dizilmişlerdir. Zorla katılan bazı Hintli Müslümanlar Filistin cephesinde Türk askerlerinin safına geçmişlerdir.
7 Aralık 1917. Akşamüstü şiddetli bir soğuk çıkmış, insanı iliklerine kadar ıslatan kar gibi bir yağmur yağmaya başlamıştır.
Abdul'un mezarı kaya
Gece yağmurla beraber kesif sis içinde soğukta parçalanmış yazlık elbiseleri, delik ayakkabıları, yağmurluksuz, çadırsız ve uykusuz Türk askeri şehadet arzusuyla yanıp tutuşuyor.
kaya.
20. Kolordu'nun kahraman askerleri, Kudüs-ü Şerif diye bildikleri bu mübarek şehri 18 gündür korumaktalar. Kudüs'ün batı ve güney kenarlarını taştan bir surdan daha sert bir şekilde savunmuşlardır. Bu bölgedeki düşman birlikleri çekilmeye başlar. 8 Eylül gecesinin ilk saatlerinde Kolordu'dan bir emir gelir. Kolordu emrinin ikinci maddesi aynen şöyledir. Kudüs-ü Şerif'i her nevi tahribattan muhafaza etmek maksadıyla Kolordu bu gece 8-9 Aralık 1917 gecesi Kudüs'ü tahliye ederek Beti Azmavet Anata Ebudis hattına çekilecektir. Evet, görüldüğü gibi Kudüs düşmanın bir sabah baskını sonucu düşmemiştir. Türkler Kudüs'e zarar gelmemesi için kendiliklerinden çekilmişlerdir.
Mezarım üstüne ane, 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 ane.
Bunu belgeleyen eser, emekli Orgeneral Fahrettin Altay'ın 1958 yılında Harp Akademilerinin basım evi tarafından yayınlanan 1917 Kudüs Muharebesi adlı kitapçığıdır. Bu emir üzerine tümenimi Kudüs'e hakim Tur Tepesi'ne çektim. Hükümet erkanı da çekilmiş olduğundan Mescid-i Aksa ile Kıyame Kilisesi'ne birer kısım asker göndererek herhangi bir tecavüze karşı muhafaza ettirdim. Bu kilisede büyük bir servet vardı. Yalnız Hazreti Meryem'in resminin çerçevesindeki pırlantalar bir hazine değerindeydi. Hiçbir şeye kimsenin eli dokunulmayarak olduğu gibi bırakılmış olmasına karşı, harpten sonra düşman basınında takdirkârane bir satır yazı bile çıkmadı. İç burkutan hazin bir hatıradır Kudüs. Çekilirken bile kiliselerin bırakın yerle bir edilmesini, yağmalanmasına bile razı gelmeyen Türk askerinin binlercesi bu tepelerin bağrında yatıyor. Fahrettin Altay'ın hatıralarında bu şehitler için bir dileği de yer almakta. Bütün gün süren muharebenin verdiği korku sebebiyle evlerine kapanmış olan halk neticeye intizar ediyordu. Biz bugünün şehitlerini o din kardeşlerinizin atıfetine terke mecbur olduk. Bunlara layık bir şehitler mezarlığı yapmış olmalarını umarım. Kendi evlatlarından olan bir kısım askerlerimizin kahramanca dövüştüklerine ilave etmeyi bir vazife sayarım.
Vurma dedim zalim, vurma, vurma, vurma.
Kudüs, 8 ila 9 Aralık 1917 yılında elimizden çıkar. Bu hüzünlü terk edişin karşı tarafındaysa ilginç bir bayram havası vardır. Büyük Britanya'nın Başbakanı Lloyd George, General Allenby'den İngilizlere Noel hediyesi olarak Kudüs'ü almasını ister. Allenby 9 Eylül 1917 günü bu hediyeyi İngilizlere sunmakla kalmaz. Bütün Hristiyan dünyasına şöyle seslenir.
Haçlı seferleri tamamlandı.
Hristiyan dünyası bu zaferi tüm kiliselerinin çanlarını çalarak kutlarken, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy, Osmanlı'nın müttefiki, dost Almanların Viyana'sındadır. Niyazi Berkes, milli şairin o gün yaşadıklarını naklederken, aslında koca bir imparatorluğun ve İslam aleminin halini anlatır gibidir.
Mehmet Akif Almanya'ya giderken Viyana'ya uğramış. Şehre varmış ki ne görsün? Olanca kilise çanları veryansın çalıyor. Şehir velvele içinde. Saf adam içinden, hadi bakalım, herhalde ya biz ya da müttefiklerimiz bir zafer kazandı da onu kutluyorlar demiş. Ama soracağı da tutmuş. Aldığı cevap şu: General Allenby Kudüs'e girdi. Onu kutluyoruz. General Allenby. Yani Almanya, Avusturya ve Osmanlı Devleti'nin savaştığı müttefiklerin yakın doğudaki başkomutanı. Türkleri sürüp Kudüs'ü ellerinden alıyor da Viyana kiliseleri bunu kutluyor.
Falih Rıfkı Atay, Türk askerinin Kudüs'ten o acı ve derinden sarsan ricadını Zeytin Dağı adlı eserinde şu satırlarla anlatır. Bir sabah kumandanın odasına girdiğim zaman gözlerinin ağlamaktan yorulmuş olduğunu gördüm. Kudüs İngilizlerin elindeydi. Oradaki son Türklerin nasıl kahramanca vuruştuklarını masanın üstünden aldığım şifreli telgraftan okudum.
Kudüs'ü Türkler gibi bıraktık. Nebi Samuel üstünden Müslüman ve Hristiyan mabetlere doğru inenler, Türklerin son gününü hatırlayacaklardır. Karargahın içinde Kudüs düştü sözü ölüm haberi gibi yayıldı. Daha şimdiden Beyrut'a, Şam'a, Halep'e gözyaşlarımızı hazırlamak lazımdı. Artık yalnız Anadolu'yu ve İstanbul'u düşünüyorduk. İmparatorluğa, onun bütün rüyalarına ve hayallerine Allah'a ısmarladık.